Göndermiş bize 81 doğumlu 10 Kasım diyor. Akrep Burcu. Maddi sıkıntılar yaşıyormuş. İşlerim de keza, sağlık yine öyle. 14 senedir çocuğum da olmuyor. Şimdiden teşekkürler. Bugün de çocuklarla alakalı sıkıntı. Bakalım 81 doğumlu Erkan. Akrep Burcu neler çıkacak senin için? Alo.
Alo.
Erkan, birazdan sana bakacağım. Merhaba Hayriye Hanım.
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Hayriye Hanım doğum tarih kaç?
Oğlum için aramıştım. Oğlum için aramıştım. 17 Mayıs 1985.
O biraz önce aradınız, düştünüz, siz misiniz?
Evet, benim için arayan
Ha, tamam canım. 17
Mayıs 1985.
05 85 adı neydi? Unuttum ben.
Mehmet.
Mehmet, doğru. Mehmet. Mehmet'le ilgili neleri merak ediyorsun canım?
Ben onun için iş için soracaktım. İşi var ama KPSS'ye girecek mi, MS'e girecek mi?
85 doğumlu. KPSS'ye mi girecek dedin, anlamadım.
Evet, KPSS'ye girip MS'e girecek.
Heh.
İşi var şu anda ama hani devlet atanmak istiyor.
Tamam.
Olacak mı işi?
Tamam canım. Bakalım. Mehmet'le alakalı. Çok sabırsız. 5.
Evet.
ayın 17'si biraz da Boğa burcunun verdiği sabırsızlık da var. Ani parlamaları da vardır bunun, böyle ani çıkışlar, ama hiç kin tutamaz.
Evet.
Doğru değil mi? Karakterinde.
Evet, evet.
Ama çok güzel şeyler, her şeyin en iyisini, her şeyin en kalitelisini, işin en güzelini. Şimdi evet, şu anki işinden çok memnun değil. Çalışsa da memnun değil. Ama bu KPSS olayına inşallah bana göre gerçekleşir olarak gözüküyor. Çünkü şey var, çok çalışmış, çok emek vermiş ve emeğinin karşılığını da alacak olarak gözüküyor. Yani ben burada onunla alakalı şey görmedim. Evet, biraz strese giriyor, olacak mı olmayacak mı diye telaş yapıyor. Ama bunlar boşa çıkacak. Yani telaşlanmasını gerektirecek bir durum yok. Ama tabii ki eğer yapması gereken başka şeyler varsa, onunla alakalı atması gereken adımlar varsa onları da mutlaka yapsın. Çünkü tabii öyle kolay olmayacak. Biraz zorlu gözüküyor ama olacak Allah'ın izniyle. İnşallah güzel olacak. Şeydir, sabırsız biraz. Birazcık onu törpülemesi gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntısını görmedim ben. Geleceği de evet memur olarak, yani devlet memuru olarak iş hayatını devam ettirecek olarak gözüküyor. Hayriye Hanım orada mısın bilmiyorum ama ben herhalde hattan düştün. Ben evet yine de devam ettim, baktım. Eğer başka soruların varsa tekrar arayabilirsin.